Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Arka planda göreceğiniz üzere güneşli bir günden merhabalar. Havanın iyi olması demek bahçede çalışmak demek bildiğiniz üzere. Normal koşullarda büyük olan seranın, bize göre büyük aslında 18 metrekare küçük sayılır çoğu yere göre ama 18 metrekarelik seranın kapamasını yapmıştım ilkbaharda. Bir de küçük sera yapmıştım eve detach olaraktan, eve ekli olaraktan. Onun kapamasını da bugün yarın bugün yarın diye diye bugünlere geldik. Naylonunu ve filesini almıştım. Ama bir türlü işlerden fırsat bulamadım ve artık kapatmam lazım o alanı da. Neden file kullanıyorum? Bizim burası daha önce birkaç defa bahsetmiştim. Bizim burası korkunç bir rüzgar alıyor. Özellikle bu taraf kuzey tarafı, Nikşiş tarafı bir vadide olduğumuz için inanılmaz saatte 55-60 kilometreye varan hızlı rüzgarlarımız oluyor burada. Dolayısıyla sadece naylon yaptığımız zaman ilk iki sırayı öyle yapmıştım, patlıyor. Oradan biliyorum. Bir başka komşunun serasında görmüştüm ben bu file hilesini. Fileyi yani ister istemez naylona göre daha fazla gerdirebiliyorsunuz. Dolayısıyla seranın sağlamlığını sağlıyor bu file. Ve nispeten de aşırı güneş ışığını, dik gelen güneş ışığını özellikle bu yaz yaşadığımız aşırı sıcak güneş şeyde onu da kesiyor nispeten. Ne yapacağız? Nasip olursa niyetim üst taraftan zımbalayarak naylonla fileyi birleştirmek. Ondan sonra rulo haline getirmek. Ondan sonra bir şekilde çıkıp germek. Yani büyük sera daha kolaydı. İster istemez üçgen bir formdaydı. Bu yarı üçgen bir formda. Ne yapacağımı, nasıl yapacağımı henüz bilmemekle birlikte yapmam gerektiğini biliyorum sadece. Dolayısıyla açıyoruz şarkımızı. Tut şunun ucunu döşeyelim abi diyerekten Zelcestan'da çalışmaya devam ediyoruz. Görüşmek üzere.